B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'deyiz. Günlerden pazartesi saat on sekiz yirmi dört. Akşamüstü temposu yavaş yavaş yükselirken piyasaların nabzını tutmaya devam ediyoruz. A B D piyasalarından Avalanche tarafında dikkat çekici bir gelişme var. The Block'ta yer alan habere göre Avalanche odaklı ilk E T F Amerika'da işlem görmeye başladı. Fon, VanEck tarafından hayata geçirildi ve doğrudan AVAX performansını takip edecek şekilde yapılandırıldı. Yani yatırımcılar artık Avalanche ekosistemine kriptoyu doğrudan tutmadan geleneksel borsa ürünü üzerinden erişebiliyor. Bu adım önemli çünkü E T F'ler kurumsal yatırımcı için tanıdık ve regülasyon açısından daha konforlu araçlar. Bitcoin ve Ethereum sonrasında Avalanche gibi bir katman bir ağın bu lige girmesi, piyasanın olgunlaşma sürecine dair güçlü bir sinyal olarak okunuyor. Elbette bu tek başına fiyat garantisi değil ama uzun vadeli güven algısını besleyen bir hamle. Peki sence bu tür E T F'ler altcoin ekosistemine kalıcı bir kurumsal ilgi mi getirir yoksa sadece dönemsel bir heyecan mı yaratır? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'nin yaşayan müzik evreninde dans ve elektronik dokunuşlarla yayına devam ediyoruz. Dinlerken izlemek istersen G M Man her zamanki gibi seninle.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
When they panic.